Sevgili arkadaşlarım, herkese merhabalar. Adım Efe Rıdvan Koçyiğit. Bugün sizlerle 26. gün Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinin birinci videolarıyla karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. İlk videomuz insan ve inanç ile alakalıdır arkadaşlar. 26. gün birinci ders videomuz bilgi ve inanç ünitesiyle başlayacağız. Bilgi, İslam alimleri tarafından ilim ve marifet kavramlarıyla ifade edilmiştir. İlim bir şeyi olduğu gibi ve gerçeğe uygun şekilde bilmek, kavramaktır. Marifet ise bir şey hakkında düşünerek derin bilgi ve anlayışa ulaşmaktır. Arkadaşlar, yüce dinimiz İslam'a göre doğru bilgi kaynakları var. Nedir bu doğru bilgi kaynakları? Mesela selim akıldır. Kur'an-ı Kerim'in yaklaşık 500 tane ayetinde insana Allah tarafından akıl sahibi olduğu hatırlatılır. Ey akıl sahipleri, düşünmez misiniz? Aklınızı kullanın tarzı hitaplarla insanın aklını kullanması istenir. Akıl çok önemli bir bilgi kaynağıdır. Bizler akıl sayesinde iyi ve kötüyü birbirinden ayırt edebiliyoruz. Selim akıl ise insanın fıtrata, yani yaratılışına uygun bir şekilde saflığını koruyan, herhangi bir olumlu veya olumsuz bir durumdan etkilenmeden doğru karar verebilmesini sağlayan yetisidir. Bunun dışında salim duyulardan söz edilir Kur'an-ı Kerim'de. 5 duyu organımıza işaret eder bu durum. 5 duyu organı insanın dünya ile bağlantısını kurmasını sağlayan, içten dışarıya açılan pencere görevindedir. İnsan duyu organları ile edindiği bilgileri aklı ile sentezleyerek, zihninde işleyerek belirli hükümlere ulaşır. Ve bir de sadık haber. İslam dininin ilkelerinin tamamı doğru haber türü kategorisinde değerlendirilir. Bu bilgiler bize mütevatir haber, yani vahiy ve peygamberlerden gelen haber, yani sünnet ile ulaşmıştır arkadaşlar. Mütevatir haber, yalan üzerinde birleşmelere aklen mümkün olmayan toplulukların aktardıkları haberlerdir. Peygamberden gelen haber, Allah ilk peygamber Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar bütün peygamberleri vahiy ile desteklemiştir. Hazreti Muhammed Kur'an'ın yaşayan örneği olduğu için bizlere rehberlik eder. Peygamberden gelen haberler hem vahiy hem de sevgili peygamberimizin sözleri, davranışları, yaptıkları anlamına gelen sünneti içerir. Arkadaşlar, vahiy Allah'ın bir bilgiyi, hükmü ya da bir emri Cebrail aracılığı ile peygamberlerine iletmesi, yani Allah'ın mesajlarıdır. Sünnet ise peygamberimizin sözleri, fiilleri ve takrirleridir, yani onaylarıdır. Hadisler de bu manada kullanılır.
Evet değerli arkadaşlarım, şimdi birlikte çözelim kısmına geçiyoruz. Ali İmran suresinin 191. ayeti. Ayette İslam'da bilgi kaynağı olarak hangi unsurdan söz edildiği soruluyor. Onlar ayaktayken, otururken ve yanları üzerine yatarken Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler. Rabbimiz, bunu boş yere yaratmadın. Seni eksikliklerden uzak tutarız. Bizi ateş azabından koru derler. Arkadaşlar burada bilginin kaynaklarından vahiy vurgusu bulunmuyor. Duyu organları, 5 duyu organına yönelik bir örnek de söz konusu değil. Rüya veya gelenekler de söz konusu değil. Bakın ne diyor ayette? Müminler ayaktayken, otururken Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı üzerine düşünürler. Düşünmek aklın bir işlevi olduğu için burada bilginin kaynağı olarak akıl vurgusu söz konusu. Cevap da B olur. Çözüm kısmında da ayette insanların düşünme becerilerine vurgu yapıldığı için bilgi kaynağı olarak akıldan söz edildiğini görüyoruz. Sıra sende kısmında videoyu durdurmanızı ve soruyu sizin de kendi başınıza çözmenizi rica edeceğim. Ayette zalim olarak nitelendirilen kişilerin hangi özelliğinden söz edilmiştir? Ey Muhammed! Biz çok iyi biliyoruz ki söyledikleri elbette seni incitiyor. Onlar gerçekte seni yalanlamıyorlar. Fakat o zalimler Allah'ın ayetlerini inadına inkar ediyorlar. Yani müşriklerin, putperestlerin, inanmayanların Allah'ın ayetlerini inatla reddettikleri burada söz konusu ediliyor. İnsanlara haksızlıklar yaptıklarından bahsediliyor mu ayette? Hayır. Bencilce davranışlarda bulundukları, yalnızca kendilerini düşündüklerinden bahsediliyor mu arkadaşlar? Hayır. Peki ibadetlerini, kulluk görevlerini aksatmalarına yönelik bir ifade var mı? Bulunmuyor. Dini yozlaştırdıklarından bahsediliyor mu? Hayır. Allah'ın ayetlerini inatla inkar etmek, kabul etmemek, vahyi yani Allah'ın mesajlarını bilgi kaynağı olarak görmediklerini gösteriyor. Bu da demek oluyor ki cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar şimdi İslam inancında imanın mahiyetine bakalım. Akide. İslam inancının temel esasları ve inanılması gereken hükümlerdir. Bu hükümleri ortaya çıkaran ve açıklayan ilme ise akaid ilmi adı verilir. İmanın mahiyeti Allah'ın varlığının, birliğinin, peygamberlerin ve ahiret gününün kalp ile tasdik edilmesi yani onaylanması anlamına gelir. İman tasdik ve iman ikrar ilişkisi. İkrar ise dil ile ifade etmek anlamına gelir arkadaşlar.
İmanın esasının tasdik olmasının yanında dil ile ifade edilmesi de zorunlu değildir. Fakat insan sosyal bir varlık olduğu için, yani bir toplumda yaşadığı için çevresi tarafından Müslüman gibi muamele görmesi için, mesela vefat ettiği zaman bir insan İslam'a göre defnedilir eğer bunu söylerse Müslümansa. İkrar bu anlamda gereklidir. Bu yüzden en güzel iman kalben onaylanan, yani tasdik edilen ve dil ile ikrar edilen, yani ifade edilen imandır. Yani hem Allah katında hem de dünyada mümin olarak bilinmektir. İman amel ilişkisi. Amel, davranış demektir arkadaşlar. Dinin emir, yasak ve tavsiyelerine göre sonunda ceza ve mükafat olan her türlü iş ve davranışı ifade eden bir kavramdır amel. Dolayısıyla yüce dinimiz İslam, imanın hayata yansımasını ister. Yani inanmalıyız ve bunu kulluk görevlerimizde hayatımıza uygulamalıyız. İnsanlara iyilik yapmalıyız. İbadetlerimizi yerine getirmeliyiz. Bütün varlıklara karşı merhametli olmalıyız gibi. Yani iman İslam dinine göre sadece teorik değil, aynı zamanda pratiktir, hayata uygulanabilir. İman bilgi ilişkisi ve imanın taklitten kurtarılarak tahkike ulaşması. Şimdi taklidi iman, delillere dayanmayan, sırf gelenekten dolayı bilinçsizce iman etmektir arkadaşlar. Düşünmeden, anlamadan, gördüğümüz kadarı ile yetinilen imandır. Bu iman zayıftır. Halbuki dinimiz İslam bizden tahkiki iman, yani soruşturarak, bilinçlice araştırarak iman etmemizi ister. Düşünmeye, araştırmaya, bilgi ve delillere dayalı iman tahkiki imandır. Taklidi imanda bir kişi bilinçsizce iman ettiği için, imanı zayıf olduğu için şüpheye düşüp imanı sarsılabilir. Böyle bir tehlike oluşabilir. Bu yüzden imanın tahkik boyutuna ulaşması çok daha iyi olacaktır insanlar için. Sıcak bölgeye bakıyoruz. Taklidi imanla tahkiki iman arasındaki fark bilgidir. Taklidi iman taklit etmeye, sırf çevresinden gördüğü gibi hareket etmeye, tahkiki iman ise bilgiye dayalı, düşünmeye dayalı imandır. Arkadaşlar, din ve İslam konumuza gelelim. Din sözlükte hüküm, ceza, mükafat, hesap, itaat, teslimiyet, hizmet, ibadet, adet, yol, kanun, şeriat, millet, mezhep, üstün gelme gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise akıl sahibi, yani bilinçli olan varlıkları, insanları kendi istekleriyle, özgür iradeleri ile hayırlı olan, iyi olan şeylere götüren ilahi kanunlardır. Yani Allah tarafından gönderilen yasalardır, kanunlardır.
İnsanın doğası ve din, bütün insanlarda doğası gereği yüce bir varlığa inanma ihtiyacı ve potansiyeli vardır arkadaşlar. Din bu anlamda fıtri bir duygudur. Doğuştan getirilen bir duygudur. Ve bu anlamda da evrenseldir. Bütün toplumlarda din duygusu vardır arkadaşlar. Bakın dinler farklı olabilir ama inanma arzusu, kendisinden daha yüce bir varlığa sığınma isteği söz konusudur. Fıtrat, Allah'ın insanları kendi varlığını ve birliğini tanıyabilme gücü ve yeteneğiyle yaratmasıdır. Yani insanın doğuştan getirdiği yüce Allah'a inanma potansiyeli ve özelliklerine sahip olmasıdır. Haniflik, tevhid ve İslam inancıdır. İnsanın doğuştan getirdiği yetenektir. Tabi Haniflik deyince aklımıza özellikle Hazreti İbrahim peygamber gelecek. Doğa olaylarını, güneşi, ayı gözlemleyip bunlar benim tanrım olamaz. Benim tanrım batıp çıkmaz deyip Allah'ın varlığına akıl yoluyla ulaşır Hazreti İbrahim aleyhisselam. Hanif inancının bu anlamda sembolüdür. İman ve İslam ilişkisi sözlükte inanma, tasdik etme, kalben onay anlamına gelir. İman, Allah'ın varlığını, birliğini, sıfatlarını, peygamberlerini, ahiret gününü ve bunlardan başka iman edilmesi gereken şeyleri kalp ile tasdik yani onay, dil ile ikrar yani ifade etmesine iman denir. İslam ise kurtuluşa erme, güven, emniyette olma gibi anlamlarına gelir. Peki terim olarak anlamı nedir? Allah'ın birliğini ve Hz. Muhammed'in hak peygamber oluşunu kabul edip Allah'ın emrine, peygamberin sözüne uyup teslim olmaktır. Sıcak bölgeye bakıyoruz. İslam ulemasına göre imanla İslam arasında sıkı bir bağ vardır. İman kalbin tasdik etmesi, İslam ise amel ve davranış noktasında bu tasdikin eyleme dönüşmesidir. Yani İslam imanın eyleme, pratik hayata dönüştürülmesidir, somut hale gelmesidir aslında. Arkadaşlar İslam inanç esaslarının özellikleri. Şimdi İslam'ın inanç esasları 6 tanedir. Allah'a, kitaplara, peygamberlere, meleklere, ahirete, kader ve kazaya iman. İslam inanç esaslarından birini inkar olmaz. Yani birini inkar eden aslında toptan hepsini inkar etmiş olur. Hepsini topyekün kabul etmek, bunlara inanmak gerekir. Burada da zaten aynı duruma değiniliyor. İnanç esaslarının bir kısmına inanıp bir kısmına inanmamak söz konusu olmaz. Sade, açık ve anlaşılabilirdir. Herkes tarafından net olarak anlaşılabilir. Fıtrata uygundur. Yani insanın doğasına, yaratılışına uygundur. Dogmatik değildir.
Allah'la kul arasında İslam dininde herhangi bir aracı yoktur. Hür iradeyi esas alır, yani benimsenip benimsenmemesinde kişinin tercihi esastır. İsterse inanır, isterse inanmaz. Tevhid ilkesine dayanır. Ne demek tevhid? Allah'ın birliği, tekliği demektir ve kesin delillere dayanır. Evet arkadaşlar, gelelim birlikte çözelim kısmına. Buna göre İslam inanç esasları ile ilgili olarak hangisine ulaşılabilir? Allah ilk peygamber Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed'e kadar gönderdiği tüm mesajlarda insanları ortak ilkelere yönlendirmiştir. Bu bağlamda İslam inanç esasları bir bütün olarak kabul edilmelidir. Tüm peygamberlerin tebliğinin özünde yer alan bu inanç esaslarının belirli özellikleri mevcuttur. Arkadaşlarım, burada ilahi kaynaklı olduğundan bahsediliyor mu? Evet. Çünkü bakın Allah tarafından gönderildiğini görüyoruz. Bire ulaştık. İslam inanç esasları tabii ki fıtrata, yaratılışa uygundur, açık ve anlaşılırdır. Peki soruda bu duruma değinilmiş mi? Geçiyor mu bu ifade veya benzeri ifade? Hayır. İtidal ve dengeli olmak, ölçülü olmak, aşırılıktan uzak olmak demektir. Soruda geçiyor mu arkadaşlar? Hayır. İlahi kaynaklı olduğunu görüyoruz. Çünkü Allah'ın Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar ortak mesajları insanlıkla paylaştığını görüyoruz. Bu da demek oluyor ki İslam inanç esaslarının kaynağı Allah'tır. Cevabımız bu yüzden yalnız bir, yani A seçeneği olur. Çözüm kısmında da İslam inanç esaslarının ilahi kaynaklı olduğu için birinci öncüle ulaşabileceğimizden söz ediliyor. Arkadaşlarım, 26. günün birinci ders videosunun sonuna geldik. Sizlerden ricam Bilgi Sarmal TYT Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Soru Bankası kitabının 6 ve 9. sayfalar arasındaki testleri çözmektir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.